Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir duyuru videosuna hoş geldiniz. Ben Abdülkadir. Ee, biraz kısık sesle konuşabilirim daha şu an sabahın körü. Ee, birazdan her an biri ge- gelip bu saatte ne yapıyorsun lan diye bana çala, ee, bir tane tokat yerleştirebilir. Her neyse. Ee, duyurularım var. Onları yapacağım hemen. Arkadaşlar, e, Varzi serisine devam edeceğiz. E, bugün büyük ihtimalle Homefront videosu gelecek. E, arkadaşlar çok seri video atmaya başlayacağım. Çok seri video atmaya başlayacağım. Mesela bir günde iki video bile gelebilir yani. O yüzden. E, sonra Sefa Sakarya bir seriye başlayacak ama bu sürpriz bir seri olacak. E, sürpriz bir seri olacak. E, ondan sonra e, Atakan Wanted serisine falan devam edecek. Hep öyle devam edecek işte. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, dediğim gibi serilerle devam edeceğiz. Üzgünüm, biraz üç gün falan video gelmedi. Ee, stajım vardı, o yüzden gelemedi. Neyse, geri döndük işte. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun sonuna da sürpriz bir şey koydum. İnşallah beğenirsiniz. Görüşürüz.
Çıktım. Oha mafya. Lan adam bana sıkıyor mafya. Ananı.
Gelin lan!
Videoda ses var mı?
He.
Şu anda var.
Abi işe girdim lan, pizzacı oldum.
<laughs> Vay pizza.
<laughs> Şey girdim diye.
Ben de pizzacı olacağım panca. Pampa otuz bir saniye kaldı.
Geberin lan!
Ben polis olmak istiyorum. Başlarım pizzasına.
Benim otuz bir saniyem kaldı.
Benim yedi saniye.
Oha ben altı yıldız olmuşum. altı yüz saniye yedim.
Oha.
Geberin! Aa, ben bitti.
Benim yirmi saniye.
Videoyu bitiriyorum.